Drop var.
Büyük vardı.
Drop'ta hep sıkıntılar oluyor. Kapakta açılmaları beklemiş.
Evet evet.
Ee, aslında aslında gyro verilerimiz var. Biraz e, başı dönmüş ilk başta, kaotik bir andır. İlk e, bırakıldığı an. Verilen veri iki gün önce alınmış zannediyorsam.
İki o eski.
Evet, tam bir yıl önce bugün e, Grizu iki yüz altmış üç e, uydumuzu e, fırlatmıştık. Fırlatmadan bir saat sonra sinyallerimizi almaya başladık ve e, uydumuzun çalışması bundan sonra da devam etti. Çok mutluyuz ki bir yıldır sağlıklı bir şekilde uydumuzla iletişim halindeyiz. E, bilgiler alabiliyoruz ve bize e, bu süreçte çok şeyler öğretti. Tabii bütün bunların ardından artık yeni hedeflerin zamanıdır diyoruz. Hem şehrimizi hem ülkemizi heyecanlandıracak yeni hedefler için çalışmalarımıza başladık.
Da bahsedelim.
Süreç içerisinde fırlatıldıktan on üç gün içerisinde uydumuz dengelendi. Yani zaten kaotik bir andır ilk fırlatılma anı. Bu dengelenmeden sonra sağlıklı veriler geldi. Veriler içerisinde sıcaklık verileri, gyro verileri dediğimiz dönüklük verileri, alt sistemlerimizi kontrol ettik. Güneş panellerinin durumları, bunların verimliliği ile ilgili uydunun bir test uydusu olması sıfatıyla kendi çalışma yapısıyla ilgili birçok bilgi edinmiş olduk. Tabii her şeyden önemlisi bu iletişimin sürekliliğinin sağlanmış olması, yapılan çalışmanın ve tasarımda uydu kalifiye olduğu anlamını taşımakta. Bu noktada da çok mutluyuz. Çalışmanın bu şekilde başarıyla devam etmesi. Bundan sonra da uydumuzdan veri almaya devam edeceğiz. Ee, ve bir test uydusu olması sıfatıyla aslında istediğimiz bütün e, amaçlarımız doğrultusunda hedeflerimize ulaşmış durumdayız uydumuzdan. Artık yeni uyduların zamanıdır diyoruz. Uydumuz e, kutuplar arası yörünge dediğimiz polar orbitte dönmekte. Yaklaşık bir dönüşünü bir buçuk saatte tamamlamakta. Bu demektir ki günde on beş ya da on altı defa dünya etrafını dolaşmakta. Tabii bu dönüşler sırasında dünyanın üzerinde birçok farklı coğrafi konum üzerinde hareket etmekte. Bu durumda aldığımız veriler de dünyada özellikle çok sayıda amatör telsizci arkadaşlarımızın takipleriyle bunlar toplanmakta ve uydumuzun bu bir yıllık yol hikayesini bütün teknik ayrıntılarıyla birlikte takip edebilmekteyiz.
Ne kadar veri alabilir?
Şu ana kadar aslında uydumuz on saniyede bir, bir basmakta. Bunun anlamı takip eden yer istasyonlarının sayısı, bulundukları konumlar itibariyle çeşitli organizasyonlar var. Bunlar aldıkları verileri Bu organizasyonlar üzerinde aktarmakta ve bu şekilde teyit edilmiş şu anda on binin üzerinde veri bulunmakta.
Zoom, zoom atabiliyor mu şey? Şey.
Bunların bir kısmı seçilerek zaten internet üzerinden de uydumuz takip edilebilmektedir.
Biraz dağıtsana böyle şu mesela stabil, stabil olduğu andaki sapma ne kadar bir dereceden fazla oluyor mu?
Ee, ve e, bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Teknik olarak aslında e, dört yıl yörüngede kalma süresi var uydumuzun.
Yani bir artı bir de iki, iki üç derece oynuyor demek.
Daha sonra atmosfere girecek.
Bana şuraya gelsene bir.
Bu dört yıllık süre içerisinde şunu söyleyebilirim, bir yıllık çalışma süresi zaten kendi içerisinde bir başarı. Bundan sonraki süreçler aslında elektronik sistemlerin etkinliğini ortaya koymakta.
Y altı derecede, Y bir derece, ters eksi bir derece.
Yani ömür açısından beklentiler karşılanmış durumda. Çünkü uzay ortamında radyasyon gibi birçok bozucu etki altında çalışmakta uydularımız. Bundan dolayı zaten tahmin edilen elektronik sistem çalışma ömrü bir yıldır. Bunu aşmış durumdayız. Ay'a dikkatli bir şekilde bakıyoruz ve hedeflerimizi oraya yöneltmeye çalışıyoruz.
Son zaman. Tamam. Ee, Ben Grizu iki yüz altmış üç Uzay Takımı Kaptanı Baran Yılmaz. Ee, bu sene TürkSat Model Uydu yarışmasına katılacağız. Ee, katıldık daha doğrusu. Süreç devam ediyor. Ee, geçen sene CanSat Model Uydu yarışmasını dünya birincisi olarak tamamladık. Ee, şu anda çalışmalarımız aktif bir şekilde devam ediyor. Ee, üç tane birimimiz var. Mekanik, elektronik ve yazılım olmak üzere. Ee, üç birim de şu an büyük bir özveriyle çalışıyor. Hedefimiz bu sene e, Türkiye birinciliği. E, bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda ekibimizde e, makine mühendisi, e, meteoroloji malzeme mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği öğrencilerinden oluşmakta ekibimiz. E, yaklaşık yirmi altı yirmi yedi kişiden oluşuyoruz. E, bunun içinde birinci sınıf öğrencileri, ikinci sınıf öğrencileri, üçüncü ve e, son sınıf öğrencileri de var. Aynı zamanda e, hazırlıktan da arkadaşlarımız var. E, ekibimizi her sene e, büyütmeye çalışıyoruz. E, bunu yapmaktaki amacımız da e, sürekliliği sağlamak. E, sürekliliği sağladığımız noktada e, başarı da geliyor. Çünkü bu şekilde e, tecrübelerimizi aktarmış oluyoruz e, yeni gelen arkadaşlarımıza. E, bu şekilde. Görebiliriz. Uydumuz ilk başta poddan bırakıldığı anda muhtemelen takla atıyordu. Muhtemelen değil, takla atıyormuş. E, ama kısım e, bu stabil olması sayesinde e, daha doğru veri değil de
Evet evet.
aynen. E, stabil olması sayesinde güneş panelleri daha iyi. E,
Poda nasıl yerleştiriyor onu da göster istersen.
o da ses seçilmesinin amacı hem daha rahat, kolay kullanılıyor, daha rahat.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Ignition and liftoff.
Vehicles pitching downrange.
one D chamber pressures are nominal.
There's a view on the right-hand side
Stage two in terminal guidance.
of the landing back at landing zone one.
Stage one, landing leg deployed.